Merhaba arkadaşlar, ben Vera, Nefis Mutfak'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı tart kek tarifimi paylaşacağım. Çikolatalı tart kek için öncelikle yumurta ve şekeri bir araya getirip yaklaşık beş dakika göz göz olana kadar çırpmamız gerekiyor. İlk önce yağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra sütümüzü, biraz karıştırdıktan sonra kakaomuzu ilave ediyoruz. Vanilinimizi ve kabartma tozumuzu. Tekrardan biraz karıştırmamız gerekiyor. Ve son olarak unumuzu ilave ediyoruz. Kek hamurumuz hazır olduktan sonra önceden yağlanan tart kabına alıyoruz. Ve kekimizin pişmesi için önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına sürüyoruz arkadaşlar. Kekimiz pişti. Fırında yirmi dakika kaldı. Kekimizi bir kenara ayırıyoruz soğuması için. Diğer tarafta pudingimizi hazırlamamız gerekiyor. Bunun için bir tencereye puding paketimizin üzerinde yazan süt miktarı kadar süt koyuyoruz. Pudingimizi de ilave ettikten sonra bir çırpıcı yardımıyla pudingimizi eritiyoruz.
Erimiş olan pudingimizi pişirmek için ocağın üzerine alıyoruz. Ocağın üzerine alınan pudingimizi sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kekimiz soğuduktan sonra üzerine bir tabak kapatarak kekimizi ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimiz kekin içine şu boşluk olan kısmını pudingle dolduracağız. Pudingimizin sıcak olması gerekiyor. Şöyle doldurabiliriz. Daha sonra pudingin tamamen soğuması için bir kenara ayırıyoruz kekimizi. Pudingimiz soğuduktan sonra dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.